Merhabalar, bu bölümümüzde yakında vizyona girecek olan Hızlı ve Öfkeli 9'dan bahsedeceğiz. İyi seyirler. Bildiğiniz üzere Hızlı ve Öfkeli 9 aslında 22 Mayıs 2020 tarihinde vizyona girecekti. Vizyona girmesini beklerken Vin Diesel'in yaptığı açıklamayla erteleme kararı duyurulmuştu. Hayranların filmin Mayıs ayında izlemesinin pek mümkün olmadığını, filme olan beklenti ve heyecanlarının farkında olduklarını, ne kadar hayal kırıklığı bir karar olsa da gerekli bir karar olduğunu söylemişti. Maalesef koronavirüs salgını sinema sektörünü derinden etkiledi. Tabi bunlardan biri de Hızlı ve Öfkeli 9'du. Artık hasreti bitiyor diyebiliriz ve 28 Mayıs 2021 tarihinde vizyona girmesi planlanıyor. Peki bizi Hızlı ve Öfkeli 9'da neler bekliyor? Bunlara bir göz atalım. Filmin bu 9. serisindeki oyuncu kadrosunda Vindiesel, Michelle Rodriguez, hepimizin Tokyo Drift'ten tanıdığı Lucas Black, aksiyonun olmazsa olmazı Dwayne Johnson, Charlize Theron, Ludacris ve John Cena gibi önemli isimler var. Artık baba olan Dominic Toretto, oğlu Brian ve Letty ile birlikte sakin bir hayat yaşıyor. Toretto'nun artık tek önceliği Brian'ı korumaktır. Ne kadar sakin bir hayat yaşamak istese de geçmiş peşini bırakmaz ve yüzleşmek zorunda kalır. Karşısında Cypher için çalışan John Cena'nın canlandırdığı Jacob Toretto var. Jacob Dom'un kardeşidir. Aynı zamanda usta bir hırsız, katil, yüksek performanslı bir sürücü. Toretto ekibi toplar ve Cypher tarafından kendisine kışkırtılmış olan kardeşiyle savaşmak zorunda kalır. Filmde bir de çok büyük bir sürpriz var. Han geri dönüyor.
Sürpriz.
Güzel kulüpmüş.
Fragmanda bu sürprizle karşılaştığımızda Han'ın nasıl dönebileceği hepimiz için soru işareti olmuştu. Han karakteri Tokyo Drift filminde bir kovalamacadayken şanssız bir şekilde kaza yapıp arabayla takla atmıştı. Han arabada sıkışmış ve daha sonrasında araba patlamıştı. Ölüp ölmediğini tam anlamamıştık. Filmin 6. serisinin son sahnesinde Jason Statham'ın canlandırdığı Deckard Shaw sahneye çıkmıştı ve bu filmin fragmanında da gördüğümüz kolyeyi arabaya atıp Dom'u arayıp "Dominic Toretto, beni tanımıyorsun ama tanıyacaksın" deyip arabayı patlatmıştı.
Dominic Toretto. You don't know me. You're about to.
Hepimiz bu seriden sonra Han'ı Deckard Shaw'un öldürdüğüne ikna olmuştuk. Ta ki 9. filmin fragmanında Han'ı görene kadar. Peki Han nasıl hala yaşıyor olabilir? Deckard Shaw Han'ı öldürmesine rağmen filmin 8. serisinde sırf Cypher'ı yenmelerine yardım ettiği için Toretto aileye almıştı. Tabi bu saçmalıktan sonra hayranlar Justice for Han hashtag ile kampanya başlatmıştı. Hayranların baskısı sonuç getirmiş olacak ki 6. filmden bu yana yönetmen koltuğuna oturmayan Justin Lin sırf Han'ı geri getirmek için tekrar 9. seride yönetmen olarak karşımızda.
Justin Lin'in yaptığı açıklamada Han seri boyunca çok özel bir karakterdi. Seriye geri dönmemin sebeplerinden biri de onu geri getirmek. Bir şeyleri düzeltmemiz gerekiyordu diyor. Hızlı ve Öfkeli evrenine bakacak olursak, öldüğünü sandığımız ama sonradan tekrar filme dahil olan karakterler var ve Han'ın da bu şekilde geri gelmesi pek tabii olası. Toretto'nun sevgilisi Letty'yi de öldüğünü sanmıştık. Fakat basit bir kurgu ve sonradan eklenen sahneyle geri getirilmişti. Han da araba patlarken öldüğü net şekilde belli olmadığı için buna benzer eklenti sahneyle geri getirileceğini düşünüyoruz. Evet, John Cena'nın da karakter ve yapı olarak filme ayrı keyif ve aksiyon katacağını düşünüyoruz. Bu kardeşler kavgasında bakalım kazanan kim olacak? İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni içeriklerle görüşmek üzere, hoşça kalın.